Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Ümmü Eymen radıyallahu anh'ın Fazileti bölümünü okuyoruz. dört bin dört yüz doksan birinci hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Ömer radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra Ebu Bekir radıyallahu anh'a gel beraber Ümmü Eymen radıyallahu anh'a gidip ziyaret edelim. Tıpkı Aleyhisselam'ın onu ziyaret ettiği gibi dedi ve gittiler. Ümmü Eymen onları görünce ağladı. Niye ağlıyorsun? Resulullah'ın Aleyhisselam Allah nezdinde bulacağı mükafatların daha hayırlı olduğunu bilmiyor musun dediler. Ümmü Eymen, evet bilmez olur muyum? Allah'ın indinde olan Resulullah Aleyhisselam için elbette daha hayırlıdır. Ve lakin beni ağlatan semadan gelen vahyin kesilmiş olmasıdır dedi. dedi. Bu sözleri onları hüzünlendirdi. Ümmü Eymen'le birlikte onlar da ağladılar. Evet, Ümmü Eymen Allah Resulü'nün yanında büyüdüğü azatlı bir köle. Bak, şu dersten var ya, bakın çok ciddi söylüyorum. İslam'ı anlamak istiyor musun arkadaşım? Her şekilde anlarsın ya. O kadar çok elimizde imkan var ki. Bakın şu hadisten sıfırdan İslam hakkında fikir sahibi oluyorsun. Bak anlatıyorum. Bir, Allah Resulü Aleyhisselam'dan sonra sahabe olan Ebu Bekir, e, estağfurullah, halife olan Ebu Bekir ve ondan sonra halife olacak olan Ömer. Yani devletin iki büyük ismi. Kalkıyorlar bir zenciyi, daha önce köle olan serbest bırakılmış, özgürleştirilmiş bir zenci ve bir kadını ziyarete gidiyorlar. Bir kadını ziyarete gidiyorlar. Kadının kıymeti olmadığı bir devirde bir kadının ayağına gidiyorlar. Zenci kadın. İki tane negatif. Köle. Üç. Niye gidiyorlar? Allah Resulü de giderdi. Onu ziyaret ederdi. Çocukken onun yanında büyüdü. Hatırı var. O ona yemek verdi, su verdi. Ağzını sildi, üstünü değiştirdi. Ya ne var? Allah Resulü'nün Hatırasını yaşatıyor. Onun ziyaret ettiğini ziyaret ediyorlar. Bitti mi? Bitmedi. O zenci, yaşlı, evveli köle olan kadın, bakın onlara ve onlar vasıtasıyla bize ne büyük bir din öğretiyor, din dersi veriyor, İslam öğretiyor. Diyor ki ben o ağlayınca Allah Resulü Aleyhisselam'ı hatırladı. Onun vefat ettiği için ağladı zannediyorlar. Ve diyorlar ki yani o Allah katında. Buradan daha rahat. Burada hastalık var, açlık var, bilmem ne var. Orada hiçbir şey yok. Ona ağlamıyorum diyor. Ona ağlamıyorum diyor. Vahiy kesildi. Besleniyorduk. Süt içtiğimiz çeşme durdu. Şimdi şu kadının zekasına bakar mısın? Şu kadının aklına bakar mısın? Şu kadının idrakine bakar mısın? Rabbim kalbimizde onlarla olan muhabbeti biliyor. İnşallah cennette bizi onlarla buluşturur. Velhamdülillah.